Efendim ben bir parti kurmak istiyorum dedi. Özal ben sana daha evvel de sana söylemiştim dedim. Sen hayır <laughs> ben böyle bir şeyde niyetim yok demiştin. Bak şimdi kuruyorsun dedim. Efendim çok ısrar ediyorlar dedi. Onun için ben de dedi bu işe karar verdim. Kurmak istiyorum eğer müsaade edersin. Onun üzerine kendisine dedim ki Özal, sana itimat etmemiş olsaydık biz başbakan yardımcılığını vermezdik. Yani 3 sene, yani 2 sene pardon, 2 sene başbakan yardımcılığı yaptın. Ama senin bir geçmişin var dedi. Vaktiyle bir seçimde İzmir'den Milli Selamet Partisi'nden adaylığını koymuş. Efendim o bir hataydı dedi. Hataydı. Sonra anladım ben hatamı dedi. Ha, eğer kurduğum partide göstereceğin adaylar efendim MHP tandanslı, MSP tandanslı kişiler olursa bil ki hepsini veto edersin. Katiyen yapmayacağım dedi. Peki o zaman kur dedi.